Selamlar. Saatimiz kaçı gösteriyor bilmiyorum. Hedefimiz <laughs> daha erken çıkmaktı ama. Kızlar <laughs> gerçekten uzun yol hazırlığı çok enteresan. Yani ev istediğim gibi toplu olmadı. Ama ben de şey dedim. Delireyim mi, ev mi toplu olsun? Ben dedim ki delirmeyeyim hani. Yok, delireyim mi, ev mi dağınık olsun? Evet, doğrusu bu. Ben dedim ki ev dağınık olsun. <laughs> Şöyle bir takım mızmızlıklarla beraber yola çıkacağız. Bakalım nasıl olacak. Sizi güncelleyeceğim. <laughs> Çünkü gerçekten çok merak ediyordum bu yolculuğun nasıl olacağını ve o yolculuk şimdi inşallah başladı. <laughs>
Sen neyi unuttuğunu farkında mısın?
Hoşça kal Doğa Park. <laughs> Görüşmek üzere. Saatimiz şöyle. Kızlar böyle. Biz de böyleyiz. <laughs>
Buraya bir yere düştüyse alırım ben.
Yok yok, burada bir yerde. Yolların gittikçe yeşillenmesi çok güzel ya. Yeşilleşiyor gittikçe. Adı ne?
Bebek bakım odası varmış.
Evet, önce oraya gidebiliriz. Buranın adı ne?
Highway.
High?
Highway.
Highway. Evet, girişte şöyle hemen Starbucks sizi karşılıyor yine maalesef ki. Boykot almıyoruz. Burger var. KFC var. Klasik. Flomar falan vardır. Beni görmeyin, etrafı görün. Kavurmacı, tavuk dünyası falan, KFC. Burada ne var?
Bolu. Ben şu an sadece kahve alabileceğimiz boykot olmayan bir yer istiyorum. Sadece Glorgins var galiba. Ama gerçi öbür tarafta. Biz şimdi şu takım olarak <laughs> önce bebek bakım odası bulacağız. Sonrasında bakacağız. Mado var. Arkadaşlar Mado'yu da Doğu Türkistan için boykot ediyoruz. Unutmayın. Devam. Devam edelim. Şimdi size hızlıca şurayı göstermek istedim. Bebek bakım odasını. Şöyle şurası kapı. Şöyle renkli renkli bir şeyler çizmişler. Evet. Şöyle bir koltuk var. Böyle. Küçük ama güzel, işe yarıyor. Hoş. Şimdi ben sana şunu vereceğim. Bunu benim için biraz tutabilir misin? Mescide geldik. <laughs> Hayır hayır, asılmak yok. Bak yerdekiyle oyna. <laughs> Hafsa, Hafsacığım. Anneciğim kopmasın balım, bizim değil ya onlar. Ay neler varmış orada. Bak. <gasps> Şık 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 şık. Sara sen orada ne yapıyorsun? Gel. Gel. Ama hoppa. <laughs> Mescitteyiz. Şu an Sara ile beraberiz. Mamalarını hazırladık. <laughs> Hafsa ile ikisini tutamadım artık. Hafsa'yı babası aldı. Evet anneciğim, şimdi de ne yapacağız? Toparlanacağız ve çıkacağız inşallah. Burada çok vakit kaybetmek istemedik. Kızların da uykuları var zaten. O yüzden şimdi biraz dağıldık tabii ki. Toparlanıp çıkacağız. Bayağı da güzel bir mescit. Tamam. Kahvelerimizi aldık. Kızlar <laughs> kendi mamalarını içiyorlar. Şu an burada helvacı Ali var ve acaba diyorum, acaba bu hatayı yapsam mı? <laughs> Sağa bak. Oturuyorum. <laughs> Aşkım araba kilitlendi yine.
Şimdi Sare uyanık, Hafsa uyuyor. İşler tersine dönüyor. İnşallah Sare birazdan uyur. Amin. Çünkü planımızı değiştirdik. Normalde önce kanyona gidecektik ama kanyona yarın gitmeye karar verdik. Şimdi direkt Kastamonu'ya gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Sonra da kalacağımız yere doğru yola çıkacağız inşallah. Evet kocam, yolculuk nasıl gidiyor?
Elhamdülillah şu an sıkıntı yok.
Çok şükür. Şimdi kapatıyorum. Sare bazen çığlıklar atıyor ama bu çığlıkların hiçbir şeyi yok. Sadece canı çığlık atmak istediği. Bakın şimdi şöyle oldu. Biz Bolu'da mola verdik. Mola verene kadar Hafsa uyanıktı, çok ağladı. Mola verdikten sonra şimdi Sare uyanık ve ağlıyor, Hafsa uyuyor. Sare şu şekil ağlıyor. Sürekli ağlıyor ve bağırıyor. Hiçbir derdi yok. Aç değil, altı kirli değil. Her şey yolunda ama sıkıldı muhtemelen. Onu da anlıyorum. Bu da bir dert aslında ama yapacak da bir şeyimiz yok yani. Allah korusun, ne yapalım. Sabırlar böyle derin nefesler eşliğinde dualar ediyoruz. Evet, şuraya gidiyoruz. Nereye? Şuraya. Sare çok ağladığı için duralım demiştik. Sonra bir baktık Sare uyumuş. <laughs> Şimdi Hafsa uyanık. <laughs> Biri uyuyor, <laughs> biri uyanıyor. Tek umudumuz şeydi, aynı anda uyuyup uyanmalarıydı. Hiç öyle olmadı. Ama yapacak bir şey yok. Hafsa'yı da bir şekilde idare ederiz diye düşündük şu an. Kendisi hurma yiyor. Evet, o yüzden ben dedim ki devam devam. Bu ilahiler de şeyden, Canım Turabi hocamızın dersinden, onun bize çalıştırdığı ilahilerden bazıları böyle bir derleyip toplamıştık. Onları dinliyoruz. Kendisine buradan selamlar. Selam kendisine gitmeyecek ama olsun. Düşerse sonra çok sinirleneceksin.
Allah korusun ya ben. Onlar uyuyacaktı değil mi? Biz yemek yerken.
Kızlar hiç durmadılar, o yüzden bir yerde durduk.
Yavrum bu arada sorma çorba konmuş yer mi? Öncesinde.
Boş ver ya.
Neyse işte kızlar durmadılar. Biz o yüzden mecburen bir yerde durduk. Kastamonu'ya daha ulaşamadık yani. Biraz ilerisinde de Köfteci Yusuf'a geldik. Bir köfteciye geldik diye. Köfteci Yusuf reklam olur mu? Reklam değil arkadaşlar. Kim bana niye reklam versin? <laughs> Köfteci Yusuf'a geldik. 4 dakika mesafeymiş. Kastamonu'ya kadar dayanamayacağımız fikrine vardık. O yüzden şimdi buradayız.
Evet.
Evet. Nasıl söyleyeyim? Şeke takılıyoruz. Yollar artık gittikçe gerçekten Karadeniz yoluna evrildi. Sonsuz şükür. Yaklaşık yarım saatlik yolumuz var ve yolun son kısımlarında genel olarak ağlamaklı ve bağırmaklı geçiyor yolculukları kızların. Ağlıyorlar, bağırıyorlar, sıkıldılar çünkü haklılar ama yapacak bir şey yok. Ulaşabilmek için yola çıkmamız gerekiyor. O yüzden felsefi bir şey oldu. Eyvah, Hafsa kartı dolmuş, ne yapacağız? Yürüyeceğiz mecbur. Hafsa. <laughs> Hafsa. Mama. İstemedin mi mama? Çok güzel yedin ya dün sen. Evet balım, aferin kuşum size. Ertesi günden selamlar. Kaldığımız yeri çok çekemedim çünkü hemen kızlar için bir ortam ayarlamaya çalıştık. <laughs> Her yer birbirine girdi ama çıkarken orayı da göstereceğim. Kızların anlık durumu şu şekilde. Çok şükür uyuyorlar. Biz kanyona gidiyoruz. Kanyon adını hala bilmiyorum. Ne? Horma kanyonuna gidiyoruz inşallah. Kangurularımızla beraber gezmeye çalışacağız kızlarla beraber. Nasıl olacak? Göreceksiniz zaten. İnşallah güzel olur. Dualarımızla. Yola devam. Şöyle Kastamonucuğumuzun.
Çevirsene diye. Tamam.
Evet çok güzel dedim. Hemen taş toprak çıktı yine arada. Ben artık gerçek bir Karadeniz insanıyım bence. O yüzden Karadeniz'e taşınmamız lazım.
Babana söyleyelim sana bir ev yapsın.
<laughs> Kocam yapsın.
Aman aman aman.
Yaklaşık bir 15 dakika falan yolumuz kaldı. Sare uyandı, Hafsa uyuyor. Güzel 1,5 saatlik yolun çoğunu uyuyarak geçirdiler. Bu bizim için rahat oldu. İnşallah kanyonda iyi vakit geçirebiliriz. Geldik. Etrafta müthiş. Girişimiz de çok güzel. Hadi bakalım. <laughs>
Kimliklerinizi aldınız mı?
Evet, geldik. Şimdi şöyle <laughs> giriyoruz.
Buyurun. Ha. İyi.
<laughs>
Ha, senin yine çantanı koysak olur mu ya?
Koyalım koyalım. Dikkat kaygan zemin diyor. <laughs> Allah korusun.
Allah korusun.
Bir bana bakın bakayım. Hey.
Kızım Hafsa bak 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 bak.
<laughs>
Hafsa şapkasını takmıyor ama.
Takmıyor. Sare de az önce atmaya çalıştı. Ben yakaladım.
Gel. Ama işte taksalar daha sağlıklı olur da.
Tabii.
Aşkım bak tahtalara dikkat edin.
Tabii her yer öyle değil. Böyle toprak kısımlardan da yürüyorsunuz. Yürüyoruz. <laughs> Hey, yapraklar döküldü.
Oğlum fotoğraf da çekelim. Günler. Güzel bir yer olursa dördümüz fotoğraf çekelim.
Evet ya.
WhatsApp grubunda paylaş.
<laughs> Dura dura fotoğraf çeke çeke geldiğimiz için ne kadar yürüdük tam bilmiyorum. Şurayı göstermek istedim size. Böyle oturaklar var. Bazı belli aralıklar mı yoksa müsait buldukları yere mi yapmışlar bilmiyorum. <laughs> Evet. <laughs> İşte yorulduğunuzda vesaire oturmak için bence çok mantıklı bir şey. Şimdi şu anki durumumuz bu şekilde. <laughs> Kameramın da şarjı azalıyor. O yüzden mümkün mertebe nokta atışı şeyler çekmeye çalışıyorum. Sare uyudu. En zor kısım şurasıydı. Bayağı eğimli ve kayaların altından eğilerek geçmeniz gerekiyor ama şurası muhteşem. Şimdi devam ediyoruz. <laughs> Ama gerçekten <laughs> eğimli yerler biraz sıkıntı. Babası da Hafsa'ya mama içiriyor.
Teyzelere bak, teyzeler gibi.
<laughs> Teyzelerin maşallahı var.
Geri getirecek annemi, anneni falan var ya herhalde.
Aa, yok.
Ya buradan geri dönüyor.
Aynen. İlk şeyden, oturaklardan <laughs> girdim ben.
Bırak da. Annem de bu ne kaya bu, ne bu?
<laughs> Oo. Hep aşağılara bakıyoruz da yukarılara bakmayı unutuyoruz bazen ve muhteşem.
Şuraya baksana. Tam bir mağara.
Evet. Gerçekten enteresan bir yoldu. <laughs> Ve bebekli olduğu için daha da enteresandı bence. Şey kapatalım mı? Şey olmasın, güneş yüzüne gelmesin. Sen yine verirsin şeyden aradan. <laughs>
Sence biraz da yapmaz mı?
Sanırım yolu bitirdik. Köy içinde taksi yazmışlar. <laughs>
Daha bitti mi o zaman?
Yani bilmem. Basamaklara geldik. Bismillah. <laughs> Tamam. Bir de biz ilk kez bu kadar uzun kullandık ya kanguru. Sare uyuyor.
Kızlar için de bence zor.
Hafsa durmuyor. Biz oturuyoruz şu an. <laughs> Daha fazla ilerleyemiyoruz. Hep böyle merdiven merdiven ve dizinde problem olanlar için tık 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 aşağı inmek çok kolay olmuyor. Bilginize kızlar. Yolun bu kısmı bitti. Böyle ikiye ayrılıyor. Şuradan şelaleye gidiyormuş. Şuradan da tabii köye. Biz şelaleye gitmeyi tercih ediyoruz. <laughs> Umarım pişman olmayız. Sarecim uyuyor. Ben pek iyi durumda değilim. <laughs> Az benim dizim. Geldik.
Değil mi anne? Ne yüzündür burada?
Bayağı perperişan olduk. <laughs> Şeye geldik. Neydi adı? Bir minibüs bulduk. Şimdi inşallah otoparka gideceğiz.
Abicim.
Şu şekil.
Eyvallah.
Ve şu şekil.
Eyvallah.
Evet, gerçek bir Karadeniz. Gözüküyor mu? <laughs>
Tepede inerken gerçi karşısı gözüküyor.
O esnada evet, kızlar uyandılar. Seslerini anlayacağınız üzere. Çok güzel bir manzara. <laughs> Karadeniz ya. Karadeniz be. Dear passengers. <laughs> İbrahim, kızlar usul usul şeye gidiyorlar, prize gidiyorlar. <laughs> Saat şu an kaç? Benim telefonum nerede? İnşallah almış. Şuraya mı sıkıştırmıştım telefonu? Bakayım netledi mi? Netledi. Evet, şimdi pide yiyeceğiz. <laughs> Bafra'ya uğradık ve pide yiyeceğiz. Bizim bu yeme zevki nedir acaba? <laughs> Kızların bakışı çok güzel.
Kızlar oyuncak.
<laughs> Gözüne bile yoğurt gelmiş. Heh. Bafra'dan yola çıktık. Ne kadar oldu? Saat kaç? 11.02. <laughs> Bir saat. Ya aşırı değil. Ya, normal. Onda zaten durmuştuk. Bir saatte toparlı çıkmamız güzel oldu bence. Çünkü zaten iki bebekle. <laughs> İndisi bindisi minimum 5-10 dakika olduğu için geri kalan işlerimizi de hallettik. Hafsa da anlatıyor. Anlat anneciğim. <laughs> Uzun <laughs> kaside.
45 dakika.
Kaç? Kameraya Deniz'e her göstereceğimde ya kızlar bağırıyorlar, ağlıyorlar ya da tır falan geliyor. Yine gösteremedim. Şu an Fatsa'dayız. Elhamdülillah. Çok şükür. Çok şükür. Ah, nihayet.
4 dakika.
Ben hayatımda ilk gondola şurada binmiştim ve küçüktüm ve çok korkmuştum. <laughs> Ve küçük gondol yani. <laughs> Hiç manzaraya uygun bir bağırtı olmadı arkadaki. <laughs> Yani o kadar az kaldı ki yolumuzun bitmesine aslında.
Buraya da güzelmiş ha bak. Baksana.
Çok güzel, deniz çok güzel ya. Fatsa güzel ya, Ünye güzel. Fatsa Ünye açıdan bayağı güzel. Şarkı sesi geliyor arkadan. Küçük kuş cıvıltıları. Ya yolumuz o kadar az kaldı ki gerçekten. Hani bir saat durmak istemiyorum, anladın mı?
O kadar az dediğin de 38 dakika.
38 dakika az yani, yarım saatten azıcık fazla. <laughs> Hani sırf şu yarım saat içinde bir saat durmak istemiyorum, anladın mı bir yerde? Artık hani eve atalım kendimizi de bunlar bir de arabaya binmek zorunda kalmasınlar hem.
Bakalım tabii niye olmuyor? Değil mi? Çok güzel olur yani. Şurada dur, geldik geldik 38 dakika kaldı.
Aynen öyle ya.
Benim için çok iyi.
Haritalarda 23 dakika gösteriyor. Şu an böyle nefesimi tuttum. Kızlar Ufak tefek mızmızlanmalarla da olsa böyle çok yüksek ağlamalara ulaşmadan gidebilelim diye böyle dua ediyorum. Canımız tünellerimiz. Elhamdülillah biz geldik. Daha fazla konuşmayacağım. Bu video burada bitti. Hoşçakalın.